Merhaba, iyi günler hocam. Ben Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Elektronik Teknolojisi birinci sınıf öğret- öğrencisi Ziya Arısoy. Bugün sizle int main fonksiyonuyla kullanıcı bilgi formu T X dosyası oluşturmayı göstereceğim. Int main'le fonksiyonumuzu başlattık. Süslü parantezimizde fonksiyonumuzu yazmaya başladık. Kullanıcı adı formu T X, yani şu tırnak işaretindeki ve olmayan bir dosyayı oluşturuyoruz. Yani kullanıcı bilgilerimizi girdiğimiz bir dosya oluşturmak için yazıyoruz. Int ile bulunduğumuz seneye yazıyoruz. Bu da yaşımızı hesaplaması için. Gene int ile doğum yılımızı yazıyoruz. Int ile sonucunu bulması için sonuç yazıyoruz. Int harfleri kapsadığı gibi char da sayıları kapsıyor hocam. Sayılarımızı da yazdırıyoruz. Printf kullanıcı adını giriyoruz. Yine char döngüsüyle kullanıcı adını, kullanıcının girmesini sağlamak için bu döngüyü yazıyoruz. <clears throat> Gene aynısı gibi kullanıcı soyadı, kullanıcı doğum yılı ve sonuç doğum yılı, yani buraya girdiğimiz bulunduğumuz seneyle doğum yılını çıkartıyoruz. Ve yaşımızı hesaplıyor. Yaşımızın sonucu çıkıyor. Ters slash yüzde s ters slash n, yani sırasıyla kullanıcı adı, kullanıcı soyadı, kullanıcı yaşı gibi. Ters slash n'de cümlenin bitip bir alta geçmesine yarıyor. Soyadımızı sonucu falan. Close'da dosya oluşturuyor. Bakalım deneyelim. Kullanıcı adı Ziya, kullanıcı soyadı Arısoy, kullanıcı doğum yılı iki bin bir ve böylelikle de çıktı. Yaşınız yirmi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler hocam. Sağ olun.